otuz Ekim seans kapanışının ardından Garanti Bankası'nın finansal tabloları açıklandı. İkinci çeyrekte on sekiz nokta iki milyar Türk lirası olan net kar, üçüncü çeyrekte beklentilerin yüzde otuz üzerinde gerçekleşerek yirmi üç nokta altı milyar oldu. Anlık olarak kırk sekiz nokta üç Türk lirası fiyatla işlem gören hisse senedinin piyasa değeri defter değeri oranı yüzde sıfır virgül doksan dört seviyesinde. Bu oran bilanço açıklanmadan önce dünkü kapanış fiyatıyla bir nokta sıfır sekizdi. Bankanın net faiz marjı yüzde altı nokta üç, öz kaynak karlılığı ise yüzde otuz beş nokta yedi olarak gerçekleşmiş oldu. Haziran'dan beri yükselen faiz oranları bankaların verdikleri kredilerin fizibilitesinin yükselmesine ve kredi hacimlerini artırmakta daha gönüllü olmalarına sebep oluyor. Aynı zamanda regülasyonlar tarafında kaldırılan menkul kıymet tesisi uygulaması banka maliyetlerini düşürecek bir faktör. Garanti Bankası'nın önemli avantajlarından biri ise maaş hesabı müşteri sayısının yüksek olması sebebiyle faizsiz mevduat hesabı tabanının geniş olması ve maliyetsiz kredi imkanının oluşması. Yükselen faizler ve faizlere yönelik sınırlandırmaların kalkması, bankaların karlılıklarına olumlu etkilemesinin yanında faiz seviyelerinin aşırı yüksek olması kredi talebi üzerinde baskılayıcı bir faktör olabilir. Bankacılık sektörü üzerindeki regülasyonların gevşeme sürecinin devam etmesi beklenti dahilinde olsa da sektörün karlılığının regülasyon değişimine karşı duyarlı olduğunun altını çizmek isteriz. Yüksek seyreden enflasyon da öz sermaye karlılığının önündeki bir başka rakip. Makro veriler tarafındaki kredi faizleri, mevduat faizleri ve enflasyon beklentilerine ek olarak özellikle regülasyonlar üzerindeki değişikliklerin gidişatı bankalar için temel belirleyiciler olacaktır.